Fatih bu ne?
Bu ne?
Bayağı bizim ev kadar burası.
Sevdin mi?
Yani benlik değil ama etkilenmedim değil. Beğenmedim dersem taş olurum.
Zeynep var ya, anneler yok, babalar yok, sorunlar yok. Bir süre her şeyden uzağız, biz bizeyiz.
Deme öyle ya. Kendimi bir an yalnız hissettim.
Allah Allah. Kocan yanında.
Bana bak. Sen bana asılıyor musun? Böyle tatlı tatlı bir yürüyormuşsun gibi geliyor da.
Ben mi?
Hı.
Öyle mi geldi?
Hı.
Sen de beni kıskanıyormuşsun gibi gibi geldi bana.
Ne? Ben?
Hı hı.
Seni kıskanıyorum.
Hı hı.
<laughs> Ay yani var ya, Selim anlasa emin ol o bile gülerdi sana şu an.
Yani asansörün önündeki teyzelere uyuz olmadın. Hı?
Bak şimdi. Böyle düşüneceğini biliyordum o lafı söylediğimde ya. Ama benim oradaki amacım oğlumu kötü emellerine alet etmene engel olmaktı. O kızlara da teyze dedim çünkü gencecik kızlar teyze gibi giyinmişler ya. Yani daha belki reşit bile değiller. Ve bu benim oğlum. Ben yaptım bunu. O yüzden sen onu kullanamazsın istediğin gibi. Öyle. Yani ben yaptım, benim.
Benim de oğlum.
Nasıl senin oğlun?
Benim oğlum. Oğlum gel bakayım. Gel bakayım oğlum. Bak.
Ne yapıyorsun ya?
Babaya bak. Nasıl da geliyor babaya. Ha?
Anneciğim. Fatih, seninle bir şey konuşuyordum ama. Gelir misin buraya? Ya Fatih her seferinde şöyle arkanı dönüp gidiyorsun ya.
Bakalım bu odada ne var?
Gerçekten o kadar sinir... Oha! Bu ne?
Balayı odası yapmışlar.
Ama bu resmen katliam. Yazık bu çiçekleri.
İnanmayacaksın ama ilk kez katılıyorum sana.
Hayır, romantik de değil ki.
Bence de yani hiç romantik değil yani bunları kullanarak.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya sen de bir söylediğime inan be kadın. Allah Allah.
Bak bizi buraya getiren adam kimse. Ne beyse ara onu. Biri gelsin bunları toplasın gitsin. Hiç sevmem ben böyle şeyleri. Hem şimdi çocuk bir şey zannedecek, atacak ağzına, yapışacak genzine. Vallahi bak Allah muhafaza bütün tatil hastanede geçiririz ha.
Ya, tamam tamam ya önce bir duş alalım bir kendimize gelelim hadi gel.
Pardon?
Yok şey beraber değiller ayrı ayrı.
Şu hale bak. Z ve F yapmışlar. Zeynep.
Hı.
Bunlar küvetin içine de çiçek koymuş.
Ne? Neyin kafası bu ya?
Değerlendirsek mi acaba? Şaka.
Şakaların giderek kötüleşiyor. Ya hiç komik değil. Gel anneciğim.
Şu hale bak ya.
Ah anneciğim, ah ne yaptın? Yemen gerekiyor onları, oynaman değil.
Zeynep.
Heh.
Hadi hazırlan çıkalım.
Nereye çıkacağız?
Buraya tıkılmaya gelmedik herhalde. Balayı odasında hakkını veremediğimize göre.
Tatil.
Tamam hadi git hazırlan sen de inip bir şeyler. Ben önden iniyorum. İşte masayı falan hazırlatırım yani işte. Sonuçta sıradan çiftler değiliz.
Ay, ya ben düşündüm de ben gayet sıradan bir insanım galiba ya. Hiç sevmiyorum öyle şatafatlar yok, masalar, şoförler, bakıcılar falan. Aa, olmuyor bana.
Yok. Balayı çiftiyiz ya ben onu kastetmiştim.
Ya ne balayı çifti. Çocuk gelmiş askerlik çağına.
Ya sen ver Selim bana. Bakalım.
Fatih bir de şey söylesene, bu odayı temizlesinler gelip, tamam mı? Yani de ki teşekkür ederiz ama de benim karımın güle alerjisi varmış de. Olmuyor de. Bir de o sen gidip masa hazırlayacaklar ya şimdi. O masayı hazırlarken mutlaka emin ol yani hiç gül mül hiçbir şeyin yaprağı olmasın, tamam mı? Söyle onu lütfen.
Sırf çene.
Ya şunun için söylüyorum. Çünkü yürürken parkeye o gül yaprakları ezilip ezilip leke yapıyor.
Lobide bulamazsan ara.
Aman bana ne ya? Ah! O kadar da kötü değilmiş ya.
Sence de anne çok fazla konuşmuyor mu oğlum? Ne diyorsun? Yani mutluluktan uçuyor da çaktırmıyor mu diyorsun? Hı, İyiymiş o zaman. Aşağıdaki sürprizi görünce kim bilir ne yapacak? Gel bakalım oğlum gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.